Devam edelim. Şu anda ekranlarınıza da bir son dakika bilgisi olarak yansıyor. Lavrov ve Şoygu yarın İstanbul'a geliyor. İstanbul'da bakanlar düzeyinde Libya toplantısı düzenlenecek. Bu süreçte Rusya ile masaya oturmak önemli. Hemen ayrıntılar için haberci arkadaşım Mustafa Seçen'e dönmek istiyorum. Mustafa, bu süreçte Libya faktörü büyük önem taşıyor. Erdoğan da görüşmüştü Putin'le. Ayrıntılar için sendeyiz.
Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Putin'le görüşmesinin ardından zaten heyetlerin bir araya geleceğini söylemişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. İşte bu kapsamda Ankara'nın Libya diplomasisinin hayli hız kazandığını söylemek mümkün. İşte bu kapsamda da senin de belirttiğin gibi Rus Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ve e, Savunma Bakanı, Rus Savunma Bakanı Şoygu yarın İstanbul'da hem Mevlüt Çavuşoğlu ile ve Bakan Hulusi Akar'la bir görüşme gerçekleştirecek. Tabii bu noktada Libya'da Birleşmiş Milletler'in de tanıdığı Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin Türkiye'nin de desteğiyle sahadaki kazanımları artmıştı. İşte bu noktada sahadaki gelinen son durum ele alınacak. Libya'daki durum, siyasi çözüm çabaları da yarınki önemli toplantıda ele alınıyor olacak. Bu kapsamdaki bu yapılacak görüşmenin son derece önemli olduğunu söylemek mümkün. Bir kez daha belirtelim. Rusya Savunma Bakanı Lavrov ve Rusya, Rusya, Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ve Savunma Bakanı Şoygu yarın İstanbul'da mevkidaşlarıyla bir araya gelecek ve Libya'da gelinen son durumun ele alınacağını söylemek mümkün Nilgün Balkaç.
Mustafa.